Sizlerle birlikte Minecraft'tayız. Hayatta kalma evim şöyle. Burada koyunlarım var. Koyunları pişirmişim. Acıyı da çarşıya götürmüşüm. Buradan çıkıp öbür taraftan geliyoruz. Burada evimiz var şöyle. Küçük güzel bir tablosu da var. Şöyle envanterimiz böyle. İki tane demirimiz var. Kazmıştım. Şurada çok güzel alanımız var. Şimdi bize elmas lazım tabi. Diamond. O yüzden buradaki madenimiz. Su kovamdan zaten buradan boşaltmıştım. Ona neyse. Neyse. Ah şey dikene çarptım. Buna hasar verdim. Şöyle size de göstermeye çalışayım. Şöyle. Gördüğünüz gibi çok sert. Vurursanız bayağı büyük bir hasar yiyebilirsiniz. Onu ben de söyleyeyim. Hadi elmas var, elmas var. Hayır. Creeper elmas patlat. Elmas gelmedi. Ah. Aa, demir, demir, demir. Bu da bulacağım. Demir nerede? Şunu koyalım. Çıktım şuraya. Şu demirleri ben bir kazayım. Arkadaşlar bir de bu gerçek. Kanıtlayabilirim. Bakın başarım istemedim. Yani sahte diyenler söylemez. Sahte video çekmiyoruz biz. Sahtesi maddesi yok bizde. Şöyle gelelim. Ve arkamdan veriyorum. Diamond. Kaç tane var? Diamond'ı yakalıyorum. Diamond'ım yoktu. Kaç tane var? Ya Creeper bir tanesi patlattı. Creeper bir tanesi patlattı arkadaşlar. Onun sinirlendim. Neyse. Şu bakır var. Demirli aldık, bakır alalım. Bakır güncellemesi geldi ya. Lazım. Bakır golem yapacağım. Gelmesi diye. <laughs> Bakır zaten çok çıkıyor. Bakır her tarafta var. Zaten çok çıkan bir şey zaten. Güzel şöyle.
Hayır. Öleceğiz. Hayır. Patla. <laughs> Önemli değil. Yeterince bakır topladı. Ve 5 tane elmasımız oldu. Diamond. Diamond. Ne yapalım? Göğüslük yapsak çok iyi olurdu. Şey çok lazım. Bazılarını pişireceğiz. Şunları. 7 tane var şurada. Şunları pişirelim. Sonra öğlen pişireceğiz. Tabi pişsin şimdi. Ne yapalım düşünelim. Şimdi bundan bir tane yapıyorsak ondan da bir tane yapabiliriz ya. Set var zaten. Set bakıya duruyor işte. Evet, ben bir tane kılıç, bir tane kazma alacağım. Evet, bir tane kazma. İyi. İyi, çok kullanmadan elveda dedik. Ama balta kalacak. Şöyle. Abi şunu yapmadık bu yedek eşyalar kısmını. O bloklarımız var. Mesela devamlı taşa dönüştürmüştüm ben. Güzel böyle ne olur? Ya, buna değişmiyor mu lütfen? Oluyor mu taş? Aletimi yaktım. Aletlerimi yakıyorum. Aletlerimi yakabiliyor muyum? Ha, alet yakınıyor. Ben yakıyorum o zaman alet. <laughs> Şu aletlerimizi yakıyoruz. Bize alet yakıyoruz. Alacağım onu. Şöyle demir hamını da yaptık. Şöyle. Onları yukarıda bir yandan zaten bir daha olabiliyor neyse. İşte 40 tane oldu. Dur şunları da pişireceğiz. Bir uyalım. Birini de evcilleştirdim. Hiçbirini evcilleştirmemiştim ben. Buna evcilleşmiyor mu?
Şimdi burada evcilleşmiyorlar şimdi. Gidelim. Tamam. Ne? O demir bloğu nasıl havada duruyor? Nasıl burada? Nasıl ya? Dur anlatayım da nasıl? Türkçe'ye bakalım. Danışalım bir tüccarımıza. Tüccar bak. Kötü satma, öldüreyim seni. Hadi bir kılıç. Ne takas et? Ne dert sat bir sonrakinde bak. Seni öldüreyim mi? Öldüm sana. Hele lan buraya. Lan baba bizim olsun doğru. Vurmayın da. Sizi bu aptallığı öldüreceğim. Siz benim misiniz? Vuramazsınız bana. Öyle bir saygı yeteneğiniz yok sizin. Siz benimsiniz. Alalım bir tanesi. Öbürsü gelecek. Evet, zaten eksi bir yine an olduğu için ölecek. Gelin. Ne ikisi var durmayın. Tamamdır. Çok etiyor ama.
Neyse bakalım. Ah. İşte umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video bu kadardı. Yani böyle bir video oldu. Yani görüşürüz. Bunlar da pişer. Bay bay.